Vay be, şova bak şova. Bacımın da doğum günü kutlu olsun. Allah cezanızı vermesin ya. Şuna bak şuna. <laughs>
Şunlara bak.
Bir tane daha çekeceğim. Gel Barış.
Nereye? Ben gelmem. O kareye girmem.
Köpek oldum fotoğraf için.
Video
Şuna çeker misin? Şuna çekersen sevinirim.
Hayır, Esra'yla uğraştım deyip durdu. Ama sordum söylemedi yani. Suratı var ya böyle sinirli.
Ben diyorum sana, ben diyorum kantaronun geniş diyorum. Her yanı geniş. Bunlar genişler maşallah. Bizimkinin de bir su dökmediği kaldı arkasından ya.
Geliyor Mustafa. Geliyor.
Hazır mısın Merveciğim?
Mustafa'cığım.
Çok merak ediyorum bu maçın sonucunu.
Uf, felaket bir şey. Ya Ezgi'yi yenerim ya.
Merve şu an kaç kaç?
Dört dört.
Ezgi?
Dört dört hayatım.
İyi olan kazansın arkadaşlar.
Hadi bakalım.
yüz bin lira.
Merveciğim.
Bitti. Alamadım. Altı altı attı abi. Arkadaşımı tebrik ederim. Ama gerçekten yenildim.
Gülbik Ama yani oynuyor ama hakkını yiyemem. Renkleri bile bir başka şunların. Merve'yi de etiketledim. Saat on birde uyuyor. Nasıl uyunur on birde ya? Merve de mesaj yolluyor. Yatmaya hazırlanıyordum seni gebertirim diye. Niye şişirdi bu da yüzümü gözümü. Dragon için bu filtreyi seçmiştim. Dragon meyvesiz bir kahvaltı benim için hiçtir. Çocukluğumda ben bunlarla büyüdüm İçerenköy'de.
Evet. Bugün benim doğum günüm ve ta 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 ta.
Merhaba. İyi ki doğdun Merve.
İyi ki doğdun Ezom.
Motoru senin için organize ettim.
Çok mu özlediniz birbirinizi ya?
Bir süredir görüşemiyorlardı sette.
Şimdi, şimdi şöyle yapıyoruz. Bacakların dümdüz duruyor.
<laughs> Çok ağır.
Ellerini yavaş aşağı indiriyorsun. Evet, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Esne. Esne.
Şimdi zıpla, zıpla.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi zıplıyoruz. Zıpla. Hop. Biz gibi.
Evet, bugünkü sporumuz kaç kilo ağırlıkla?
Hop. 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 Kaç kilo?
Ama on iki kilo.
Ha. Oh.
on iki kilo ağırlıkla çalışıyorsunuz şu an. Bravo.
Güneşte durma. Çok sıcak.
Başka sefere. Seni de yorduk.
Gel. Yavaş. Yavaş. Amanın. Atla kucağıma. Bir. Çikolataya parmak at. Hop. İşini biliyorsun.
Zaten çikolata da erimiş hemen.
Dur. Şuraya sil. Getir parmağını. Hah. Üstüne silme. Anneciğim yeni yıkadık ya. Anneciğim yeni yıkadık. Sana da çamaşır yetiştiremiyorum.
Ben bir
Üç. Uçtu uçtu uçtu. Miran uçtu. Bir daha yapayım mı? İşte.